12. Soruyu cevaplıyoruz şimdi de. Esat 1'den 9'a kadar olan doğal sayıları çeşitli şekillerle eşleştirerek bir üslü kodlama oyunu tasarlıyor diyor. Esat yukarıda belirtildiği şekilleri ve işlem sembollerini kullanarak üslü sayılar elde ediyor. Hemen bir bakalım. Biri böyle bir nokta ile kodlamış. 2'yi 2 nokta ile, 3'ü 3 nokta ile, 4'ü yuvarlak yaparak kodlamış. 5'i yuvarlağın yanına bir tane nokta koymuş. 6'yı yuvarlağın yanına 2 nokta, 7'yi yuvarlağın yanına 3 nokta, 8'de 2 yuvarlak, 9'da 2 yuvarlak 1 nokta şeklinde kodlama yapmış. Burada işlem örneği vermiş. Buna göre bu kodlama ile oluşturulan işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani şuradaki işlemin sonucunu bulacağız ve yine kodlamadaki gösterimiyle sonucunu yazmamız gerekiyor. Örneğin şuraya bakalım. 2 tane nokta var aşağıda. Yukarıda da 3 tane nokta var. 2 nokta 2 idi. 3 nokta da 3'tü. O zaman 2 üzeri 3 demek oluyor. Aşağıda 2 nokta var. Yukarıda eksi 0, yani yuvarlak yanında nokta var. 2 nokta 2 demekti. Şu 2 demekti. 2'nin eksi yuvarlağın yanında nokta olanı 5'ti. Eksi 5. kuvveti çarpı yuvarlak 4'tü. Yuvarlağın üstünde 3 nokta 4'ün 3. kuvveti oldu. Şimdi bu işlemin sonucu buna eşitmiş. Bir bakalım hemen. 2 üzeri eksi 5 çarpı 4 2'nin karesidir. 2 üzeri 6 olur. Bununla bunu çarparsak üstlerini toplamamız gerekir. 2 üzeri 1 olur. Bakın 2 üzeri 1'i de nasıl göstermiş? 2 noktanın üstünde 1 nokta. 2 nokta zaten 2 idi. Üstünde de 1 var. 2 üzeri 1 olarak sonucu bu şekilde kodlamış. Burada da zaten göstermiş altında da. Şimdi bize sorulan işlemin nasıl sonucunu bulacağız ve nasıl kodlandığına bakacağız. Şimdi yuvarlak olarak kodlanan sayımız 4'tü. O zaman şu taban 4. 4 üzeri eksi var yukarıda. 2 tane nokta 2 idi. 4 üzeri eksi 2 oldu. Şu çarpıyla gösterdiği noktayla gösterelim. Yani nokta karışmasın diye öyle yapmış gerçi ama biz de çarpı yapalım. 2 tane yuvarlak 8'di. O zaman tabanı 8. Yukarı üstünde bir yuvarlak yanında nokta var. Yuvarlak yanında nokta 5 demekti. O zaman 8 üzeri 5 bölü tabanda 2 nokta var. Yukarıda 3 nokta var. 2 üzeri 3. Şimdi bu işlemin sonucunu bulacağız ve sonucu kodlayacağız. 4 yerine 2'nin karesi yazabiliriz. 2'nin karesinden 2 üzeri eksi 4 gelir. Çarpı 2 yerine 8 yerine 2 üzeri 3 yazabiliriz. 3 ile 5'i de çarparsak şöyle 2 üzeri 3'ün 5. kuvvetinden 2 üzeri 15 olur. Burası da 2 üzeri 3 zaten.
Çarpma işleminde üsler toplanır. 2 üzeri 11 olur. 2 üzeri 3 olur. Bölme işleminde üsler çıkarılır. 2 üzeri 8 olur. Şimdi 2, 2 nokta demekti. 2 nokta ile kodluyorduk. 8 için de 2 tane yuvarlak olması gerekiyor. 2 nokta üzerinde 2 tane yuvarlak. Yani doğru cevap B şıkkı.